A bir tam sayı olmak üzere x eksi a çarpı 2x eksi 9 küçüktür 0 eşitsizliğini sağlayan yalnızca 2 tane x tam sayısı bulunmaktadır. A sayısının alabileceği değerler çarpımı kaçtır?
Hı hı.
Şimdi A bir tam sayı. Burada köklerimiz kim? A geliyor.
A 9 bölü 2.
Bir de 9 bölü 2 geliyor. O zaman sayı doğrusunda kimin önce olduğunu biliyor muyuz?
Hayır.
Bilmiyoruz. Varsayalım ki A sayısı burada, öteki de burada olsun. Evet, şimdi çözüm kümesine baktığımızda nedir? Artı eksi artı, çözüm kümesi burası işte.
Artı.
Diyor ki buna göre A sayısının alabileceği değerlerin çarpımı nedir?
Hı hı.
Şimdi eşitsizliğini sağlayan yalnızca iki tane tam sayı varsa 9 bölü 2 değil mi bu?
Hı hı.
4,5. 4,5'tan önce kim vardır? 3, pardon 4 vardır.
4, 3.
3 vardır. O zaman A ne olacak? 2 olacak tam sayı olduğuna göre.
Hı hı.
İkinci durum belki de bu taraftaydı değil mi?
Evet.
Bu taraftaysa o zaman yine bu taraftan baktığımızda 4,5, sonra kim var? 5, sonra kim var?
6. A'da da 7.
6 var. O zaman A da buradan kaç geliyor? 7 geliyor. Cevap ne olur? 14 olur. 6x artı 1 bölü x artı 1 bölü 2 büyüktür 1 eşitsizliğini sağlayan tüm gerçel sayıların kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın burada normal klasik yolumuz 1'i gönderip işlem yapmaktır. Ama biz işte 1'i sol tarafa göndermemizin sebebi şuydu. Yani çarptığımız şeyin pozitif ya da negatif olduğunu bilmememizden kaynaklıydı. Ama burada x artı 1 kare bir tam karedir.
Tam kare.
Yani pozitiftir. Sadece ne olamaz? X eksi 1 olamaz.
Hı hı.
O halde normalde karşıya gönderme hakkım yok ama bu soru için gönderme hakkım var. Yani x artı 1'i şuraya gönderdim ve ne yapıyorum? Açıyorum. X kare artı 2x artı 1 küçüktür 6x artı 1. Şimdi artık x kare artı eksi 4x küçüktür 0. Kökler 0 ve 4 geliyor.
Evet.
Evet, ne oldu? Artı eksi artı nedir?
Küçük oldu.
Küçük olduğu için 0 4 aralığı olur. Bu arada şunu da hatırlatalım. X eşittir eksi 1 olamaz demiştik. Bu aralıkta zaten eksi 1 olmadığı için böyle bir sorunumuz yok.
Tam sayı.
Fx eşittir mx eksi 1 artı 1 bölü x fonksiyonu veriliyor. Diyor ki her x sıfırdan büyük için, yani sıfırdan büyük bütün x sayılar için bu neymiş? Sıfırdan büyük ya da eşit koşulu sağlanıyormuş.
Hı hı.
Yani M x eksi 1 artı 1 bölü x büyük eşit 0'dır. Buradan ne gelir? Mx kare eksi x artı 1 bölü x büyüktür 0. Şimdi burada şöyle bir avantajımız var.
Hı hı.
Adam ne güzel demiş. Her x sıfırdan büyük için diyor. Yani ben diyor neyim? Pozitifim.
Yani çarpabilirim diyor. Yani mx kare eksi x artı 1 büyük eşittir 0.
Evet, ne zaman? O da diyor ki her zaman işte. Her x için.
Hı hı.
O zaman delta ne olacak? Küçüktür 0. Fakat burada eşitlik de olduğu için delta sıfıra da eşit alınabilir.
Hı hı.
O zaman bu ifadenin deltası b kare eksi 4ac küçük eşit 0.
1.
O zaman m büyük eşit 1 bölü 4 olacak. Evet, bu aralıktaki o zaman 1 bölü 4'ü alırım. Eşitliği unutursak bakın o zaman 1 bölü 4 değil 1 bölü neyi almam gerekiyordu? 1 bölü 3 almam gerekiyordu. Şimdi burası bakın şu ifade bir parabol.
Hı hı.
Diyor ki parabol diyor her zaman diyor sıfırdan büyük diyor.
Evet.
O zaman ne anlama geliyor bu? Her zaman sıfırdan büyükse böyle.
Hı hı.
İşte x eksenini kesmiyor. Kesmediği için delta sıfırdan küçük.
Küçük, tamam.
X eksi 1'in karesi küçüktür mutlak x eksi 1 artı 6 eşitliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Bu sorular için iki tane çözüm yöntemimiz var. En akıcı, en hızlı giden çözüm yöntemi şudur. Mutlak değerde mutlağın karesiyle x kare aynı şey eşittir. Çünkü ikisi de pozitiftir. Dolayısıyla ben mutlak x eksi 1'in karesi, yani kimi x eksi 1'in karesinin yerine ne yazabilirim? Mutlak x eksi 1'in karesi yazmamda hiçbir sakınca yok. Yani parantezi neye çevirdim? Mutlağa çevirdim. Şimdi bunu da karşıya attık mı?
Hı hı.
Eksi 6 küçüktür 0. Evet, bu çarpanlarına ayrılıyor. Bakın nasıl ayrılıyor? X eksi 1'in mutlağı, x eksi 1'in mutlağı. Kaça?
Eksi 3'e 2.
3'e. Evet, 3'e 2. Kim eksi olacak? Bu. O halde bu ifade nasıldır? Mutlak x eksi 1 eksi 3 çarpı mutlak x eksi 1 artı 2 küçük eşit 0. Şimdi buraya dikkat edin. Bunun negatif olma ihtimali yok.
Hı hı.
Mutlak zaten nedir? 0 ve daha büyüktür. Dolayısıyla burası artıdır. Demek ki nedir? X eksi 1'in 3 eksi mutlağının 1 3 eksi 0'dan küçük olacak. O zaman küçüktür 3, büyüktür eksi 3 demeden önce daha mutlağı kaldırmamışım ben. O zaman şimdi mutlağı kaldırıyorum. 3 eksi 3. O zaman x 4'ten küçük, eksi 2'den de nedir? Büyük olacak.
Evet. X'in aralığı bu olacak. Bu aralıktaki tam sayıların toplamı da kim var? Eşitlik yoktu. Eksi 1, 0, 1, 2, 3.
0, 1, 5.
Cevap ne olacak? 5.
Bu değil de büyük bir ihtimalle ben öyle yapardım.
Evet. Şimdi o zaman demek ki bunu bir silelim. Diğer yöntemi de gösterelim. İkinci yöntemimizde de mutlağın tanımını kullanıyoruz. Yani mutlak x eksi 1 ne zaman x eksi 1'dir? X büyük eşit 1 olduğunda.
Hı hı.
Evet, mutlak x eksi 1 nedir? 1 eksi x'tir. Ne zaman? X eksi 1 0, 1'den küçükken, yani küçüktür 1.
Hı hı.
Evet, şimdi bunu uyguluyoruz. O zaman ne diyorum? Eğer diyorum x 1'den küçük ise, birincide bir yapacak bir şey yok. Yani o bildiğin açılım kare. Yani x'in 1'den küçük olması büyük olması mutlak dışındaki hiçbir şeyi etkilemiyor.
Hı hı. Eksi artı.
2x artı 1 küçüktür eksi x artı 1 6. Buradan x kare eksi x eksi 6 küçüktür 0. Bunu çarpandan ayırdım. X eksi 3, x artı 2 küçüktür 0. Tablo yaptım. Eksi 2 ve 3 artı eksi artı.
Hı hı.
Evet, eksi 3 ile neyin arasında olacak? 2'nin arası, pardon, eksi 2 ile 3'ün arası olacak.
Eksi 2 ile
Fakat ne diyor? Hop dedik diyor.
x'in birden küçük olduğu değerleri alacağım.
Evet, yani eksi 2'den diyor nereye kadar gelebilirsin?
0.
Buraya kadar.
Hı hı.
Tamam, aralık sorabilir, o yüzden bu şekilde çalışıyorum. Evet. Şimdi öteki çözüme geçiyorum. Yani öteki derken x'in birden büyük ya da eşit olması durumu. Yine aynı şekilde x kare eksi 2x artı 1 geldi. Mutlak orada nedir? X eksi 1 diye çıkacak bu sefer, değil mi?
Evet.
Artı 6. Ne oldu peki? Şöyle oldu.
Hı hı.
Burası da eksi 4 mü oldu?
Evet.
Evet, şuraya da bir eksi 4 geldi. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. Bu da x eksi 4 çarpı x artı 1 olur. O zaman cevap ne olacak? Eksi 1 ile 4 aralığı olacak.
Hı hı.
Evet, nedir? Artı eksi artı. O zaman yine sıfırdan küçük olduğu yer burası. Ama hop dedik.
Birden büyük olmuş.
Diyor ki bu sefer de diyor birden büyükleri alacaksın. Tamam, o zaman 1'den 4'e kadar. Bakın bu aralık birbirini ne yapıyor? Tamamlıyor.
Hı hı.
O yüzden cevap yine ne oluyor? Eksi 2, 4 aralığı oluyor.
Dik koordinat düzleminde f, g, h fonksiyonları verilmiş. Bunların f ile g'nin çarpımı sıfırdan büyük, g ile h'ın çarpımı sıfırdan küçük. Arkadaşlar bu tip sorularda biraz uğraştırıcı gibi gözükse de en kolay yöntem tablo oluşturmaktır. Şimdi şöyle genel olarak baktığımızda bu f, g, h'ın ekseni kestiği noktaları şuraya güzelce bir sıralarsınız. Eksi 1, 0, 1 ve 2. Sonra da sırayla fonksiyonları incelersiniz.
Hı hı.
F fonksiyonu, G fonksiyonu ve H fonksiyonu şeklinde tabloyu şöyle ayarladığınızda neler oluyor?
H.
Şimdi F'e bakıyorum. F burada kırmızı olan.
Hı hı.
Kırmızı.
Eksi.
Evet, şekle baktığımızda eksi 2 ve 2'nin sol ve sağında pozitifken arada ne olacak?
Negatif.
Negatif değerler alacak. G'ye bakıyorum. G dediğimizde aşağı doğru bakan parabol. Onda da yine eksi 1 ve 1 baz alındığında şuralarda eksi, bu arada nedir? Artıdır. Son olarak H. H sıfırdan geçiyor. Evet, sıfırdan önce negatif, sıfırdan sonra pozitif. O zaman eksi eksi artı artı. Şimdi de benden ne istiyorsa onlara bakıyorum sırayla. Evet, ne var?
Fx çarpı gx.
F, G değil mi? F çarpı G.
Hı hı.
Evet, çarpıyorum. F ile G'yi çarpıyorum. Bakın.
Negatif.
Çarptım eksi. Hop çarptım.
Pozitif.
Pozitif. Hop çarptım negatif. Hop çarptım negatif. Çarptım pozitif.
Pozitif.
Evet, şu eksiydi. Burası ne olacak? Pozitif.
Hı hı.
Sonra ne olacak? Negatif.
Hı hı.
Evet, şurası şey oldu. Onu üstüne kırmızıyla yazayım bari de. Birazdan çünkü öteki fonksiyon için lazım olacak. Evet, şimdi ne diyor? G ile H'ı çarp diyor. Şimdi de G çarpı H. G ile H'ı çarpınca artı.
Artı. Artı.
Evet, şurası ne yapacak? Artı mı olur? G ile H'ı çarpıyorum artı. G ile H'ı çarpıyorum eksi.
Eksi.
G ile H'ı çarpıyorum artı.
Eksi.
Eksi nedir?
Eksi.
Değil. G ile H çarpıyorum eksi, evet. Şimdi ne istiyormuş bakalım?
Eksi 2 ile 2 arasında.
Yani F ile G'de sıfırdan büyük olduğu yerleri istiyor. Yani birinci tabloda şurayı mı istiyor?
Hı hı.
Şu ikisini istiyor.
Hı hı.
İkinci tabloda nereyi istiyor? Sıfırdan küçük olduğu yeri.
Küçük olan.
Burayı istiyor. Başka nereyi istiyor? Burayı istiyor. Hatta burayı da istiyor. O zaman çakışanlar kim?
1 ile 2 arası.
Çakışanlar nedir? 1 ile 2 arası sadece. Şurası. İkisinde de olan burasıdır.
A, B, C, D gerçel sayılar olmak üzere iki tane eşitsizlik sistemi verilmiş. Tablo yaparak çözdüğümüzde eksi 2, eksi 1 birleşim 4, 6 aralığını bulmuş. Buna göre A, B, C, D nedir diye soruyor. Şimdi tablodaki köklere baktığımızda birinin kökleri eksi 1'e 4 olacak. Diğerinin kökleri de eksi 2'ye değil mi?
Eksi 2'ye 6.
Eksi 2'ye 6 olacak. Evet, yani şu an baktığımızda çarpımları ne yapacak? Mesela şunda gerçi C sayısı var, o etkileyecek. Evet, burada kim kimin kökü bunu bilmiyoruz. O zaman bakalım, mesela birincisi kimin olsun? Birincisinin mi acaba? Şimdi bu kökler birinci denklemin kökleri ise o zaman kökleri topladığımızda eksi 1 ile 4'ü topladığımızda ne olacak?
3.
3. Bu da kime eşit olacak? Eksi b bölü a eşit olacak.
Hı hı.
Bunun dışında kökleri çarptığımızda eksi 1 ile 4'ü çarptığımızda eksi 4, bu da ne yapar?
12 bölü A.
12. 12 bölü a mı?
Hı hı.
Buradan neyi bulabilirim? Şunun başında eksi var, unutmayalım.
A'yı.
A eşittir eksi 3 olacak. Şimdi tabloda baktığımızda, şimdi tabloyu tekrar kullanacağım için direkt oraya şey yapmıyorum. Burada bir bakalım. A'yı eksi 3 aldığımızda o zaman B'de 9 mu çıkıyor?
Hı hı.
B'de 9 çıkıyor. Denklemde bir yazalım bakalım. Gerçi zaten ona göre aldık. Orayı sağlayacak mecburen. Evet, A'yı ve B'yi bulduk. O zaman kökler nedir? Eksi 1 ve 4'ü almıştık. O zaman A negatif olduğu için bu tablo neyle başlaması gerekli? Eksi ile başlaması gerekli, değil mi?
Hı hı.
Eksi ile başlayıp artı eksi diye gitmesi gerekli. Ve neyi alacağız? Pozitif olduğu yeri alacağız. O zaman birincisi demek ki buna değilmiş.
İlk denklemin değilmiş.
O zaman bunu siliyorum. Boş yere yer kaplamasın. Demek ki bu kökler birinci denkleme ait değilmiş. O zaman birinci denklemin kökleri alttaki denklemden geliyormuş demek ki. Evet, alttaki denklemde de
Eksi 2 ile A.
kökler eksi 2 ve kaçtı? 6 mı? Evet, kökler bunlardı. O zaman aynı işlemleri yine yapıyorum. Köklerin toplamı kaç yapıyor?
4.
4. Yerine yazdık.
Eksi B bölü A.
Eksi b bölü a. Evet, çarpıma bakalım.
Eksi 12.
Çarpım da nedir? Eksi 12.
Hı hı.
Evet.
12 bölü A.
Bu da 12 bölü a. O zaman a'nın değeri
Eksi 1.
A'nın değeri eksi 1. O zaman tablo yaptığımda kökler ne olacak? Eksi 2 ve 6 ve işaretine bakalım.
Hı hı.
Eksi artı eksi şeklinde olacak. Evet, baktığımızda gerçekten de oturuyor. O zaman demek ki ikinci denklemin kökleriymiş. Evet, o zaman diğeri de, yani diğer kökler de bir sonraki denklemin kökleri. Yani cx kare artı dx artı 24 küçük eşit 0 için kökler kim olacak? Eksi 1 ve 4 değil mi?
Hı hı.
Eksi 1 ve 4. O zaman köklerin toplamı 3 yapıyor.
3.
O da eksi d bölü c olacak.
C.
Çarpıma bakıyoruz yine.
Eksi 4.
Eksi 4 yapar. O zaman
O da 24 bölü C.
evet, o da 24 bölü c olacak. Buradan c'yi buldum.
Eksi 6.
Eksi 6. Evet, c'nin değeri çıktı.
D de o zaman 18.
D'de çarpınca 18 mi geliyor? Evet. 18. O zaman kökleri bulduk. A'yı kaç bulmuştuk? Eksi 1 bulmuştuk.
Hı hı.
B'yi B yukarıda bir yerde bulmuştuk. B'yi bulmadık mı?
Bulmadık.
O zaman bulalım.
B'de 4.
Şuradaki denklemde nedir bu? Eksi B bölü A'yı kaç bulduk? Eksi 1. İşte bu kaça eşit? 4'e eşit.
4.
Evet, burası 4 yapıyor. O zaman burası 4 yapıyorsa B'nin de eksi 4 mü olması gerekiyor?
Hayır, normal.
Evet, B'nin de ne olması gerekiyor? 4. O zaman B'ye de 4 getirdik. Başka neyi biliyoruz?
C eksi 6.
C
D de 18.
18. O zaman cevap ne olacak? Şuradan eksi 6, eksi 7, eksi 3, 15 oluyor. Evet, verilen denklemin kökleri için x1 küçük 0, o da küçük x2 ve mutlak x1 büyüktür x2 olması için p'nin alabileceği değerler nedir? Şimdi bir kere kökler zıt işaretli olduğu için delta'ya bakmıyoruz. Ama buradan neyi söyleyebiliyoruz? X1 artı x2 pardon x1 çarpı x2 köklerin çarpımı nedir?
Küçüktür sıfırdan.
Sıfırdan küçük olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi alttaki ibarede x2 pozitif olduğu için ne koymamışlar? Mutlak koymamışlar. Negatif kök, şu ifade negatif kökün daha büyük olduğunu söylüyor mutlak değerce.
Hı hı.
Dolayısıyla köklerin toplamı bu da ne olacak?
O da küçüktür sıfır.
Sıfırdan küçük olacak. İşte bunların tablosuna bakacağız. Evet, bu eksi b bölü a'dan ne gelecek? Eksi,
Eksi C bölü.
pardon, çarpım da o. Neyse. Evet.
Çarpımlar olduğu için ne diyeceğiz? C bölü A.
5 P
P eksi 2 bölü P artı 6.
P artı
İşte küçüktür 0.
0
Kökler toplamı içinde eksi gelecek.
10
Eksi 17 P artı 1 bölü nedir?
P artı 6
P artı 6. Bu da ne olacak?
küçüktür 0.
Sıfırdan küçük. Evet, kökler 2, eksi 6 ve eksi 1. O zaman en küçük eksi 6 mı?
Hı hı.
Sonra eksi 1 var kök. Sonra da 2 mi var?
Sonra 2. Hı hı.
Evet. Kime bakalım önce?
Çarpım
Hadi çarpıma bakalım önce. Çarpımın kökleri 2 ve eksi.
2 eksi 6
Şurada işareti.
artı ile başlayacak. Eksi eksi artı.
Evet, köklerin toplamı eksi 1 ve nedir? Artı. Burada da işaret eksi. O zaman eksi eksi artı eksi olacak.
Hı. Artı eksi. Hı hı.
Evet, ikisinde negatif olduğu yerleri arıyorduk.
Eksi 1 ile 2.
Evet, bunun negatif olduğu yer burası iken alttakinin negatif olduğu yer şurası. O zaman nereye bakıyoruz çözüm kümesi? İkisinin kesiştiği yer olan eksi 1 2 aralığı olur. Doğru cevap. X kare artı 2x artı a 3 terimlisi x'in bütün değerleri için 5'ten büyük. Yani x kare artı 2x artı a büyüktür 5.
Hı hı.
İşte bunun çözüm kümesi neymiş? Bütün reel sayılarmış. O zaman 5'i karşıya gönderip homojen hale getirdim.
A eksi 5.
A eksi 5 büyüktür 0.
Hı hı.
O zaman çözüm kümesi bütün reel sayılar olması için şurası bir parabol ve o zaman istenen şey şu.
Hı hı.
Şeklin böyle olmasını istiyoruz. Bu da delta sıfırdan küçükle mümkün.
Küçük
B kare eksi 4 a eksi 5 küçüktür 0.
4 eksi 4 A eksi 5 küçüktür 0.
Burada bir dörtleri sadeleştirirsek 1 eksi a artı 5 olur. Buradan da a büyüktür 6 olur. Evet, 6'dan büyük olması gerekiyormuş a'nın.
Hı hı.
Bir bilinmeyen ikinci dereceden denklemin birbirinden farklı x1 ve x2 kökleri için iki tane bağıntı verilmiş. Bu kökler birer reel sayı olması için m'nin aralığı ne olmalıdır diyor. Şimdi şu ifadede dağıtıp düzenleyecek olursak ne geliyor?
x1 çarpı x2 eksi x1 eksi x2.
O zaman onları da şöyle eksi parantezine alalım mı?
Evet.
M artı 2. Evet, diğerini dağıttığımızda
2x1 çarpı x2 artı x2 artı x1.
evet.
O zaman onları da şöyle parantez içinde gösterelim. 1 eksi m. Şimdi takibi kolay olsun diye çarpıma ç, toplama da t diyorum. Evet, çarpım eksi toplam ne eşitmiş? M artı 2'ye. 2 tane çarpım artı bir tane toplam 1 eksi m.
1 eksi m.
O zaman buradan değil mi?
3 tane
Evet. Ne geliyor?
3ç eşittir.
3ç eşittir 3.
Hı hı.
O zaman ç 1.
1.
Ç'yi bulduysak yerine yazarak neyi bulabiliriz?
Toplam.
Toplam bulabiliriz. O zaman 1 eksi toplam eşittir m artı 2. O zaman toplam eşittir eksi m. Karşıya gönderdik. Eksi 1 mi?
Hı hı.
Pardon, eksi 2, evet eksi 1 oluyor. Toplamı da bulduk. Şimdi denklemi nasıl yazıyorduk? X kare eksi evet eşittir 0.
Çx artı ç.
Şimdi bu denkleme baktığınızda götürüp yerlerine yazıyoruz. Ne gelecek?
X
Eksi t. T'yi ne bulmuştuk?
eksi m eksi 1 artı.
O zaman eksiyi de verirsek şöyle bir durum oluşur.
Hı hı.
Çarpım yerine de ne yapacağız? Eşittir 0.
Evet.
Evet. Burada işte ne işime yarayacak peki benim bu denklem? Bu denklemde yapabileceğimiz yorum şudur. Bu denklemin kaç kökü var?
2.
2. 2 kökü varsa delta sıfırdan büyüktür.
Deltası büyüktür. Hı hı.
O zaman b kare eksi 4ac'ye bakıyorum.
M
M artı 1'in 4ac şu geldi.
karesi eksi 4.
Büyüktür 0. Burada ya açarak değil mi?
Açmadan yapsak zaten.
2 kare farkı olur.
Hı hı.
Nedir? M artı 1 eksi 2 bir de m artı 1 artı 2. O zaman ne geldi? M eksi 1 çarpı m artı 3 büyüktür 0.
Hı hı.
Evet, tablo yapıyoruz. Eksi 3, 1, artı, eksi, artı.
Hı hı.
Evet, o zaman çözüm kümemiz şunlar mı olacak?
Evet.
Evet. Ne olacakmış?
Edirne.
Edirne mi oluyor? Evet, Edirne.
Hı hı.
M küçük 0 olmak üzere x kare eksi m eksi 1x eksi m bölü 2 eşittir 0 denkleminin kökleri için neler söyleyebilirsiniz diyor. Şimdi bir kere delta ile başlayacağız bir şeyler söyleyebilmek için.
Hı hı.
Evet, delta b kare.
M,
Evet, ne demiştik? Delta'ya bakıyorduk.
m eksi 1'in karesi eksi 4 eksi m bölü 2.
Evet, şimdi bunu açıp ne yapacağız? Tekrar düzenleyeceğiz. Evet.
M kare eksi 2m artı 1.
Artı 2m.
Evet, burayı da düzenlediğimizde ne oluyor?
Delta eşittir m kare artı 1.
Evet, m sıfırdan küçükmüş ama karesini alınca da pozitif olur. 1 ekleyince bu ifade daima pozitiftir.
Pozitiftir.
Bu ne gösterecek?
Yani iki tane kökünü.
İki tane kökünün olduğunu gösterecek. Şimdi iki tane kökümüz varsa o zaman bir de bu iki kökün işaretlerine bakmamız gerekli. Yani kökler toplamına bakıyorum. O da eksi b bölü a
M eksi 1.
m eksi 1.
Hı hı.
Evet. M hakkında bilgimiz var mı? Var.
Evet, m küçüktür sıfırdan. O zaman kökler toplamı da küçük olacak sıfırdan. M büyüktür. M küçüktür.
Evet, bu da ne olacak? C bölü A.
A. Eksi m bölü 2.
Evet, M sıfırdan küçük olduğunu biliyorum.
Hı hı. O zaman bu da pozitif.
O zaman köklerin toplamı negatif. İki kök var. Bunların toplamı negatif. İki kökün çarpımı da pozitif.
O zaman
O zaman bir kere çarpımları pozitifse ya ikisi de artı olacak ya ikisi de eksi.
ikisi de negatif ama toplamları küçük olduğu için.
Evet, o zaman demek ki ne diyeceğiz? Sıfırdan küçük iki kök vardır diyeceğiz. 1 eksi m x kare artı 4x artı m kare eksi 4 eşittir 0. Denkleminin biri pozitif, diğeri negatif iki tane kökü var. Kökler zıt işaretli olduğu için delta sıfırdan büyüktür, incelenmez.
Hı hı.
O zaman biri pozitif, diğeri negatifse sadece ve sadece yorumlayabileceğimiz kökler çarpımıdır.
Kökler çarpımı
Kökleri mutlak değerce büyüklükleri verilmediği için toplam için bir şey söyleyemiyoruz. Kökler çarpımından da
m kare eksi 4 bölü 1 eksi m küçüktür 0.
evet ne olacak? Küçüktür 0. O zaman yukarıdan artı eksi 2 geliyor. Aşağıdan da 1 mi?
Evet. Eksi 2, 1, 2.
Eksi 2, 1, 2. İşaret eksi, çift katlı kök yok.
Eksi. Hı hı.
Sıfırdan küçük olduğu yer şurası ve şurası. Evet, o da nedir? Denizli oluyor.